Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi piyasada bir düşüş var. Bununla ilgili konuşacağım. Birçok dostumuz tekrar panik içerisinde. Hatırlarsanız dört beş video öncesinden bunu konuşmuştuk. Panik yapmaya hiç gerek yok demiştim. Bu gibi durumlar olacak demiştim. Yeni girecek olan arkadaşlar var. Yeni giriş yapacağız, nasıl yapalım, akıl ver diyenler var. Bunlarla da ilgili konuşmuştum. Hani beş yüz bin örneğini vermiştim. beş yüz bin şu piyasada beş yüz binle gireceksen demiştim. Kademeli girersin demiştim. Ya bu yüz bin için de geçerli. elli bin için de geçerli. Kademeli. Nasıl kademeli arkadaşlar? Şu şekilde. Örneğin bu gibi düzeltmeler, biz üç yıl önce de tanık olduk bunlara. Bu gibi düzeltmeler sürekli olacak. Kâra geçeceğiz, yükseleceğiz falan, o dahası gelecek, dahası gelecek derken bu gibi düzeltmeleri yaşayacağız. Ve işte o beş yüz bini beş parta bölerek beş düzeltmede alabilirsin. Bu düzeltmede bir yüz bin koyarsın. Diğer düzeltmede bir yüz bin koyarsın ve beş yüz bine bu şekilde tamamlayabilirsin ki bu şekilde faz baktığında, toplamda baktığında büyük bir kar yaptığını e, toplam işin toplam mevzuda görürsün arkadaşlar. Yani ilerleyen dönemde boğanın daha da tepesinde bu düzeltmelerle aldığın paranın ne kadar büyük kâra geçtiğini net olarak o zaman göreceksin. Şimdi gelelim piyasaya da bir gelelim arkadaşlar. Neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi bir dün yok El Salvador işte resmi para birimi olarak biliyorsunuz Bitcoin tercih etmişti. Bununla bir düşüncesi olduğunu paylaştı. Bu piyasayı biraz şey yaptı. <clears throat> Bunlar gelip geçici şeyler. Bunlar yani ciddiye alınacak şeyler değil arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Yok El Salvador'dan bu taraftan bu açıklama. Ama Elon ve Trump cephesine baktığımızda harika haberler devam ediyor. Dün mesela Trump yine meme coin'lerden Pepe'yi paylaştı arkadaşlar. Pepe, Pepe'ye benzer silüetler paylaşıyor. Yer yer Dogecoin'le ilgili paylaşıyor. Yani bu iş kolay kolay bitmeyecek. Trump ve Elon'un olduğu dünyada bu iş kolay kolay bitmeyecek. Baby Doge'la ilgili de bundan on gün önce videomda bahsetmiştim. Ne demiştim? Baby Doge'da yüksek hareketler görebiliriz. Çünkü Dogecoin'i bu adam yani oturduğu yerde bile bir kurumun adını Doge yaptı biliyorsunuz. Doge'den sonra gelebilecek unsur da Baby Doge'du zaten. Hani e, biz geçmişte de bundan dört yıl önce de Elon Musk'ın birçok kez Baby, Baby Doge gibi şeyler yazdığını gördük. Floki'yi de gördük. Ve bunun arkasından Doge'dan sonra gelebilecek unsur da Baby Doge olabileceğinden bahsetmiştik. Keza bunu da görüyoruz. Yani Baby Doge'da da artışlar mevcut. Ve bu iş daha böyle bitmeyecek. Evet, yer yer böyle düzeltmeler olacak. Velhasıl şeye gelelim arkadaşlar. Yani olayın ana fikrine gelelim. Çünkü bu düşüş nedir? Bir şey mi var? Bir şey yok ortada. Yani elle tutulur bir şey yok. Trump ölmedi.
Elon Musk kaza geçirmedi ya da piyasada birileri büyük bir satış yapmadı vesaire. Mik- MicroStrategy dün bir alım yaptı. Zaten MicroStrategy'ye dikkat edin. Ne zaman alım yaparsa o zaman piyasa düşüyor arkadaşlar. Bilin ki MicroStrategy alım yapmış, <laughs> ertesi gün piyasanın çakıldığını görebilirsiniz. Burada da enteresan bir durum var bu şekilde. Yani anlayacağınız başka hiçbir şey yok. Her şey pırıl pırıl devam ediyor. Piyasalar önümüzde daha da iyi olacağından eminim ben. Ee, alım meselesi de bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda gelin tüm meme coinlerle ilgili geniş bir video çekelim. Ee, ve bunu düşüncelerinizle yorumlara yazarsanız çekeceğim videoda o coinlere de yer vermek istiyorum. Bir sonraki videoda Shiba'yı konuşalım, Dogecoin'i konuşalım, Pepe'yi konuşalım, Baby Doge'u konuşalım arkadaşlar. Floki'yi dedim mi? Floki'yi de konuşacağız. Ve aklınıza gelmeyecek birkaç meme coin daha var. Bunlara ek olarak da siz de belirtir, belirtirseniz yorumda onları da çekmek istiyorum. Yani onlardan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hepiniz çok seviyorsunuz. Görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın.